Merhabalar değerli Swarovski IMS ailesi, değerli izleyicilerimiz. Sizlere bu sunumumda uykudan sağlıklı yaşamın anahtarından bahsetmek istiyorum. Öncelikle neden uyuyoruz? İnsan vücudu uykudayken restoratif yani onarıcı bir sürece girer. Uyku sırasında vücuttaki birçok anabolizan yani yapıcı, onarıcı sistemdeki hücreler onarılır. Uykunun insan hayatındaki işlevlerinden biri de vücuttaki toksik maddelerin temizlenmesidir. Beyindeki toksik maddeler ve istenmeyen proteinler uyku esnasında vücuttan uzaklaştırılır. Beynin ilkel duygulardan sorumlu olan bölümü amigdala, beynin akıcı bölümü olan prefrontal korteks tarafından uyku sırasında baskılanır. İnsan duyguları böylece uykunun REM bölümünde düzenlenir. Uyku iştahın düzenlenmesinde de önemli bir rol oynar. Uyku sırasında açlık ve tokluğu düzenleyen leptin ve grelin hormonları yeterli bir şekilde salgılanır. Uyku sonrasında vücudun normal bir açlık seviyeyle uyanması sağlanır. Ne kadar uyumalıyız? Bunun cevabını verelim. Kişilerin ideal uyku süresi ve uykuyla ilgili özellikleri parmak izi gibidir. Uyku ihtiyacı kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Amerikan Uyku Tıbbı Akademisi 18-60 yaş grubundaki erişkinler için ideal uyku süresinin günde 7 ile 9 saat olduğunu açıklamıştır. Toplumun %85'inde karşılık gelen normal uykucular için ideal uyku süresi 7-8 saat arasındadır. Kısa uykucular için ise günde 6 saatten az uyku yeterli olabilir. Uzun uykucular grubunda yer alan kişiler ise iyi dinlenmiş olarak uyanmak ve günlük fonksiyonlarını yeterli bir şekilde devam ettirebilmek için günde 9 saat uykuya ihtiyaç duyarlar. Ve sağlıklı uykunun sırlarından da bahsedelim. Saat 16.00'dan sonra kafeinli içecekler tüketilmemelidir. Kafeinin vücuttaki varlığı 5-7 saat sonra yarılanır. Saat 16'da tüketilen kafein gece yarısında beyinde etkisini korur, uykuyu zorlaştırır. Cep telefonu ve bilgisayarlar yaydıkları mavi ışık nedeniyle beyinde Melatonin salgılanmasını baskılayabilir. Bu sebeple bu cihazlarda yatağa girmeden 2 saat öncesine kadar uzak durulmalıdır. Yatağa girdikten sonra 20 dakika boyunca uykuya geçilmemesi durumunda kişinin yataktan çıkarak beyni yormayacak sedanter uğraşılarla devam etmesi, ardından yatağa geri dönmesi önerilir. Belli uyku alışkanlıklarına uymak anlamına gelen uyku hijyeni sağlıklı bir uyku için oldukça önemlidir. Önerilen en temel alışkanlık hep aynı saatte yatağa girip aynı saatte yataktan kalkmaktır. Ve son olarak da gelelim doğru bilinen yanlışlara. Genel inanışın aksine insan vücudu az uykuya uyum sağlamaz. Amerikan Uyku Tıbbı Akademisi'nin yayınladığı bildirge yetersiz uykunun insan sağlığında çeşitli negatif etkiler yarattığını kanıtlamıştır. İnsan vücudunun 5 saatten az uykuyla yetinebileceği düşüncesi yanlıştır. Oysa ki 18-60 yaş arasındaki kişiler için önerilen ideal uyku miktarı 7-9 saattir. Uyku süresi kadar kişinin uyuduğu saat de önemlidir. Sirkadiyen ritim belli bir saatte melatonin salgılanmasıyla vücuda uyku ihtiyacının hatırlatır. Dolayısıyla sirkadiyen ritimle uyumlu olarak aynı saatlerde uyuyup aynı saatlerde uyanmak idealdir. Kestirmek uyku yetersizliğini telafi edemez. Öğleden sonra 13 ile 15 saatleri dışında düzensiz aralıklarla uyumak beyinde biriken adenozin miktarını azaltır. Gece uykusunun saatini geciktirir. Uykuyla ilgili sizlere bahsetmek istediklerim bunlar. Uykunun aslında birçok maddeleri var. Sunumu çok uzun tutmak istemedim. En temellerini seçtim sizler için. Bana zaman ayırdığınız için teşekkür ederim.